Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere İngilizce öğrenirken yaptığımız 5 tane hatadan bahsedeceğim. Bunlardan bazıları genel hatalar, bazıları ise biraz daha spesifik. Bunlara çözümler getirebilirsek İngilizce öğrenme yolculuğumuzda daha emin adımlarla ilerleyebileceğimizi düşünüyorum. Birinci hatamız: İngilizce ile, yani öğrendiğimiz dil ile haşır neşir olmama. Kendimizi İngilizceye maruz bırakmalıyız arkadaşlar. Ki ana dilimizi öğrenirken farkında olmadan yaptığımız bir eylem bu. Bebeklikten, hatta bazen anne karnından başlayan bir süreçten bahsediyorum. Bu konuda yapabileceğimiz çok şey var. İngilizce kitap, blog, web siteler, makaleler vesaire okuyabiliriz ve müzik dinleyebiliriz. Ki bunu şarkı sözlerini irdeleyerek yaparsak inanılmaz faydasını göreceksiniz. Google'a herhangi bir şarkıyı yazın ve yanına lyrics, yani şarkı sözü yazın. Karşınıza o şarkının sözleri çok kolaylıkla çıkıyor. Çok uzaklarda aramaya gerek yok. Bu şarkı sözleri bize hem telaffuz, hem kelime, hem de kalıplar anlamında çok faydalı olacak. Müzik dinlemenin yanında film izleyebilirsiniz. Daha önceden Türkçe olarak izlediğiniz bir filmi mesela, ki artık bu filmin konusunu ve senaryosunu biliyorsunuz. Seviyenize göre İngilizce olarak izlemeyi deneyebilirsiniz veya İngilizce altyazılı. Seviyeniz ilerledikçe altyazıya da ihtiyaç duymayacaksınızdır. Özellikle değinmek istediğim bir konu var. Reading for pleasure. Keyif için okuyun arkadaşlar. Birçok kitapçıda İngilizce kitaplar bulabilirsiniz. Veya internet üzerinden kitapların PDF'lerini artık bilgisayarınıza veya tabletinize veya cep telefonunuza yükleyebiliyorsunuz. Okumayı sadece akademik bir çalışma için yapmanız gerekmiyor. Keyif için de okuyabilirsiniz. Alın kahvenizi, çayınızı, okuyun. Bu tarz keyfi okuma yapılmayınca İngilizcenin temel kelime yapısı ve doğal akışı konularında daha kurallara bağlı ve değiştirmesi zor, katı ve esnek olmayan bir tutum sergileyebiliyoruz. Ki bunu çoğunlukla yine farkında olmadan yapıyoruz. Bu da İngilizceyi sadece belirli sınırlar içerisinde kullanmalıymışız gibi bir ön yargıya yol açabiliyor. Öyle bir şey yok. Diller esnektir. Diller yaratıcılığa açıktır. Bu sebeple bazen keyif için okuyun arkadaşlar. İngilizce öğrenmek, İngilizcenin gramerini öğrenmek demek değil arkadaşlar. Bu da ikinci hatamız. Evet, gramer önemli. Ancak en önemli yeti veya alan değil. Matematikte mesela formül önemli. Okey, formül olmadan çoğu zaman sonuca ulaşılamıyor. Buna da tamam. Ancak İngilizce veya diller sosyal bilimlere giren bir konu. Her şeyden önce sosyal bir beceri. Bu anlamda da sonuca ulaşmak için ille bir formüle ihtiyacımız yok. Dillerde hatalar yapılabilir. Her şey %100 doğru olacak. En önemlisi gramer gibi anlayışlar bizim gelişimimizi yavaşlatacaktır.
Diller bir yetiler, bir yetenekler bütünüdür. Okuma, dinleme, konuşma, yazma, bunun yanında da kelime ve dil bilgisi. Gramer bizim için bir amaç değil, bir araç olmalı. Yapacağınız okuma, dinleme, konuşma ve yazma ile zaten ister istemez gramere ulaşacağız. Bu yaptığımız hata kısaca learning too much about the language instead of learning the language. Yani dili öğrenmektense o dil hakkında birçok şey öğrenmek. Evet, gramer önemli ancak en önemli yetenek değil. Üçüncü hatamız
İngilizce'deki bazı sesleri telaffuz ederken çekingen davranmak.
Türkçenin bir özelliği de içerisinde birçok sesi barındırması. P, Ç, T, K, R, S, Ş, T, Ü, Ö, A, E, I, O, U, I, I. Bunlar inanılmaz sesler. Bu sesler sayesinde İngilizce ses üretiminde aslında çok şanslıyız. Birçok sesi kolaylıkla üretebiliyoruz. Bu doğuştan kazandığımız bir özellik. Bazı dillerde mesela bazı sesler yok. Biz bu anlamda çok şanslıyız. Çalışmalar gösteriyor ki telaffuzdan doğan hatalar anlamayı kelime seçiminden doğan yanlışlardan daha çok etkiliyor. Bu sebeple telaffuz önemli. İngilizce'de bazı sesleri üretirken mesela biraz çekingen davranabiliyoruz. Gelin şu iki arkadaşa bir göz atalım. Bu ses ağızda nasıl üretiliyor? Van, vein, vest, pavement, brave. Üst dişler dışarıda. V ve alt dudağın üstüne geliyor. V, van, vest. Bu sesi çıkarmaktan çekinmeyin, korkmayın. Ve bu arkadaşa baktığımızda çıkardığımız ses biraz farklı. Harfin ismi W. Ancak çıkardığımız ses oldukça farklı. Whale, what, Wednesday, what, what. Dudağımız sanki birini öpecekmiş gibi bir şekil alıyor. What, what, Wednesday. Tabi normalde bu kadar abartılı bir şekilde yapmanıza gerek yok. Wednesday, what. Gördüğünüz gibi hiçbir şey birbirine dokunmuyor. W, w, w. Ortada veya sonda kullanıldığında biraz daha değişik bir ses çıkabiliyor. Mesela jaw, awful. Yine hiçbir şey birbirine dokunmuyor. Aklınızda bulunsun. V, W sesleri birbirinden çok farklı. Ve bu farkı göstermekten çekinmeyin. Sizin çıkarmakta zorlandığınız sesler hangileri? Yorum kısmına bunu ekleyebilirsiniz. Dördüncü hatamız çok spesifik bir hata. Mesela birisi size şu soruyu sorduğunda
Why do you learn English?
For finding a better job gibi bir cevap veriyorsak, gramer olarak doğru olmasına rağmen modern ve günlük İngilizce'de bu şekilde cevap verilmiyor.
Why do you do this? Why did you do that?
Şunu neden yapıyorsun, bunu neden yaptın gibi sorular.
Why did you meet your friends?
To spend quality time.
Why do you learn English?
To find a better job. Bu hata olmazsa olmaz çok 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 önemli bir hata değil, ancak sıklıkla yaptığımız bir hata. Gelin kırmızı başlıklı kızın hikayesini hatırlayalım. Buradaki göreceğimiz dil biraz daha edebi ancak kalıp aynı kalıp.
Kırmızı başlıklı kız bir gün nenesini ziyaret etmeye karar verir.
Eve varınca kırmızı başlıklı kız bir de ne görsün? Nenesinin uzuvları biraz değişmiştir. Tabii bizim kırmızı başlıklı kız zehir gibi.
Grandma, what big ears you have.
Der. All the better to hear you with, my dear. Normalde burada nene to hear you better diyebilirdi. Ancak daha önce söylediğim gibi biraz edebi bir anlatım olduğundan dolayı bu şekilde bir kullanım söz konusu. Tabii kırmızı başlıklı kız burada durur mu? Neneciğim, ne büyük gözlerin var der. Nenesi de seni daha iyi görebilmek için der. Sonra da kırmızı başlıklı kız neneciğim dişlerin ne kadar büyük der. Ve hain kurt seni daha iyi yiyebilmek için der ve kırmızı başlıklı kızın üstüne çullanır ve onu bir güzel yer.
Dediğim gibi modern ve günlük İngilizce'de for doing something genelde kullanılmayan bir kalıp. O sebeple buna dikkat etmekte fayda var diye düşünüyorum. Beşinci hatamız ki bence en büyük hatamız hata yapmaktan korkmak. Korkmayın arkadaşlar. Hata yapmaktan korkmayın. Birçok araştırma gösteriyor ki hata yapmak beynin çalıştığını ve geliştiğini gösteren en büyük kanıt. Hata yapın ki öğretmeniniz veya sizden biraz daha fazla bilgisi olan insanlar size yardım edebilsin. Hata yapın ki ihtiyaçlarınız konusunda hem siz hem biz bilgi sahibi olabilelim. Hata yapacağım korkusuyla denememek, konuşma veya yazma yapmamak İngilizce dil seviyenizi geliştirme hususunda kendinize yapabileceğiniz en büyük kötülük. Korkmayın arkadaşlar. Korkacak hiçbir şey yok. İngilizce hiçbirimizin ana dili değil. Tabii ki hata yapacağız. Bundan doğal bir şey yok. Kaldı ki ana dilimiz olsa bile hata yapma lüksümüz her zaman var. Beşer şeşer. <laughs> Oy. Peki sizce bunlara ek olarak yapılan hatalar neler? Lütfen yorum kısmına fikirlerinizi ve örneklerinizi bırakmayı unutmayın. Bu videoyu beğendiyseniz ve yararlı bulduysanız lütfen ve aynı zamanda kanalımı da takip ederseniz çok mutlu olurum. Şuradaki buton, şurada da bir şeyler olması lazım. Şimdilik hoşça kalın. Beşer şeşer. Beşer şaşar.